Kripto Mert YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bomba gibi bir video ile karşınızdayım. Bu videomda sizlere Gateio'nun yapmış olduğu etkinlikte on milyon dolarlık hacmi basit bir şekilde nasıl yapacaksınız bunu göstereceğim. Videoya geçiş yapmadan önce Gateio'nun kazananlar kulübü etkinliğinin ne olduğunu bilmiyorsanız hemen kısa bir özet geçeyim. Kısa özet geçmeden önce detaylı videosu da kanalda Kazananlar Kulübü Gateio hacim yok bin dolar kazan başlığıyla kanalda arkadaşlar on yedi dakikalık bir video. Eğer ki bu etkinliğe katılmak istiyorsanız bu on yedi dakikalık videoyu detaylı ve etkili bir şekilde izlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü on yedi dakikalık videoda birçok püf noktasından ve olaydan detaylı bir şekilde bahsettim. Şu an çekeceğim videoda sadece bu hacmi nasıl yapacağınızı ve kısa bir tanıtımını yapacağım arkadaşlar bu etkinliğin. Ee, şimdi şöyle etkinlik arkadaşlar dördüncü ayın yirmi dördü ile beşinci ayın yirmi dördü arasında gerçekleşecek. beş günü geride bıraktık etkinlikte arkadaşlar. Birçok kişi hacimlerini yaptı. Ee, etkinliğimizde arkadaşlar toplamda beş milyon dolarlık bir ödül havuzu var ki bundan hemen hemen herkes yararlanacaktır. Burada bakın ne diyor bize? Ee, illa on milyon dolar yapmanıza da gerek yok bu arada. Ne kadar yaparsanız ona göre kazanç oranı mevcut. Şu an ekranda görmüş olduğunuz üzere diyor ki bir milyon dolarlık hacim yap, yüz dolar kazan. Ee, bunların tabi yarı yarıya oluyor arkadaşlar. Yarısı çekilebilir, yarısı kontrat bonus. Kontrat bonusun ne olduğunu birazdan anlatacağım. Ee, iki buçuk milyon dolarda iki yüz elli dolar, beş milyon dolarda beş yüz, yedi buçuk milyon dolarda yedi yüz elli, on milyon dolarda bin dolar kazanç elde edeceksiniz. Ve güzel yanı bu taktikle arkadaşlar, bu bir ay içerisinde hem kendinizin hem aile bireylerinizin hem de çevrenizin hesaplarından bu etkinliği yaparak binlerce dolar kazanabilirsiniz. Fakat şunu söyleyeyim, e, çevrenize yaparken sorun yaşamazsınız belki, fakat ailenize yapacaksanız kendi bilgisayarınız üzerinden e, aynı I P'den yapmayın arkadaşlar. Multi olarak alınabilir, algılanabilir, etkinlikte olumsuz sonuçlar olabilir. Ne yapabilirsiniz? E, mobil uygulamanız, yani mobil telefonunuzdan mobil verinizi bilgisayara paylaşıp e, bir kişiyi oradan yaparsınız. Daha sonra e, o kişinin telefonundan veya o kişinin bilgisayarından o kişiye de yaparak e, ekstra kazançlar elde edebilirsiniz. Fakat tek sadece kendinize de yapabilirsiniz. Burada en ince detaylardan biri arkadaşlar, katılım yaptığınızda e, alım satım yaparken zero fee, yani Gateio arkadaşlar bazı coinlerin alım satım işlemlerinden fee almıyor, yani komisyon almıyor. Buna dahil olmayan bir e, komik e, coin de yapmanız gerekiyor bunu. Yani zero fee coinlerinde yaparsanız etkinliğe katılımınız geç gerçekleşmez. Burada bir diğer önemli nokta ise arkadaşlar katılım formunu doldurmanız. Burada bakın profil kısmınızda U I D'yi önce böyle kopyalayın arkadaşlar. Ee, daha sonra bakın katılım formunu doldurun bölümüne gelin. Ee, daha sonra bakın burada ne diyor? Gateio U I D, e, e-mail arkadaşlar. Bunları doğrulup e, gönder diyeceksiniz.
Yani daha sonra etkinliğe katılmış oluyorsunuz. Ee, başlangıçta da bunu yapın. Ee, etkinlikteki hacmi tamamladıktan sonra da bu katılım formunu doldurun arkadaşlar. Ne olur ne olmaz diye. Burada detaylı kurallar da mevcut. Ben diyerekten videoma geçiş yapıyorum. Burada arkadaşlar şöyle vadeli işlemlerde yapacağız bunu. Yani futures işlemlerde. Nasıl ve neden orada yapacağız? Ee, evet, futures işlemleri risklidir vadeli işlemler. Fakat güzel yanı şu ki arkadaşlar, hemen şuradan vadeli işlemlere tıklayalım. Bakın, Gateio'nun Telegram Türkiye grubunda sorduğum zaman Kazananlar Kulübü Boğa sezonu kapı etkinliğinde vadeli işlemlerde yaptığımız işlemler hacimleri nasıl ölçülecek? Misal yüz bin T L yatırıp bunu on x ile işleme sokarsam bir milyon T L olarak mı baz alınacak? Yani, e, Gate, e, vadeli işlemlerin ne olduğunu bilmiyorsanız arkadaşlar çarpan olayı mevcut. E, bin T L koyuyorsunuz. Bunu yüz çarpan yaparsanız arkadaşlar yüz bin T L ile alım yapmış gibi işlem yapıyorsunuz. Yani yüz bin T L'lik hacim oluyor. Burada da onu bahsettim. Hani yüz bin T L'yi koyduğumu varsayalım. on x çarpanla işleme sokarsam bir milyonluk hacim mi olacak dedim. Ee, bana cevabı gördüğünüz üzere evet hocam oldu Ahmet'in. Yani oradaki stajyer moderatörün. Daha sonra az önceki kontrat bonus olayına gelelim. Burada ne diyor arkadaşlar? Kontrat bonusu ne demiş arkadaşımızın biri? E, cevap olarak da vadeli işlemlerde kullanılması için gelen hediye. Yani vadeli işlemlerde alım satım yaparken kullanabileceğiniz bedava, e, bir ödül. Bunu da katlayıp daha fazla ödül olarak çekebilirsiniz. Hani bin doların üstünde. Şimdi vadeli işlemlere geldik. Bakın arkadaşlar kaç parayla yapmışım bunu. Bakın yirmi iki bin dolarlık bir hacim yapmışım iki günde. Deneme amaçlı, e, küçük küçük alım yaptım ki yani test edip size videosunu öyle çekeyim. Toplam varlıklar bakın yirmi sekiz dolar. Toplamda otuz beş dolarla falan yaptım bu işlemleri. E, şöyle nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? Bakın geliyorsunuz vadeli işlemlere al sat bölümünden. Vadeli işlemlere geldikten sonra burada vadeli işlemler diyorsunuz. Ee, burada benim daha önce alım satım yaptığım bölümler mevcut. Bunları kapatıyorum. Ee, bakın arkadaşlar ben genelde Ripple'da yapıyorum. Ripple çünkü hemen hemen baktığımızda çok fazla yükseliş düşüş trendinde olmayan, belirli bir çizgi üzerinde giden bir coin token olduğu için, e, coin olduğu için orada yapıyorum. Fakat siz Bitcoin'de veya farklı bir coin'de de yapabilirsiniz ki onlara göre, e, çarpan olayı da artıyor. Mesela bakın buranın çarpanına geldiğimiz zaman şöyle piyasa, dur pardon, biz neredeyiz şu an? Vadeli işlemler. Şuradan X Ripple'ı seçelim. Yani Ripple'a geldik. Ripple'a geldikten sonra bakın arkadaşlar izole edilmiş bölümü var. E, izolet ve çapraz arasındaki şeyleri de size kısa anlatacağım. Çaprazda kesinlikle girmenizi önermem. Çünkü çaprazda arkadaşlar tüm hesap bakiyeniz baz alınır. Yani siz yüz dolarlık işlem açarsınız ama, e, köşedeki paranız bin dolarsa herhangi olumsuz bir durumda sizin bu bin dolarınızı direkt olarak alır arkadaşlar. İzole edilmişte ise, e, bin dolarınız vardır ama siz yüz doları işleme soktuysanız herhangi bir kayıp durumunda sadece yüz dolarınız gider. Fakat ikisinin de kendine göre artı ve eksi yönleri var. Bunu kısa geçiyorum çünkü olayımız bu değil. Ben şimdi arkadaşlar izole edilmişe geldik. Bakın Burada yirmi x şöyle bakın bu çarpanları arttırabiliyorsunuz. Az önce söylediğim gibi bakın Ripple'da yirmi x var maksimum. Yani bunu kapatalım. Bir de Bitcoin'e bakalım. Bakın Bitcoin'in U S D'si. Bakın Bitcoin'de yüz x var. Şimdi kullanılabilir bakiye, buraya diğer bakiyemi de transfer edeyim. Buradan hesapla onayla. Ee, yirmi sekiz dolar. Şimdi arkadaşlar yüz x'te işleme girdiğimizi varsayıyoruz. Burada ne var? yirmi sekiz dolar var. Bunu çarparsak arkadaşlar yüzde kaç yapar? iki bin sekiz yüz dolar yapar. Yani şu anda burada alım satım yaptığım zaman, hani al dediğim zaman arkadaşlar bu Bitcoin'i iki bin sekiz yüz dolarlık bir hacim yapmış oluyorum. Hızlı bir şekilde bakın al dedim. Burada fon şifresi olayı var arkadaşlar Gate nokta i o'da. İlk girişlerde böyle güvenlik amaçlı yapıyor. Bakın şu anda aldım ve direkt olarak da bir dolar karda gözüküyorum arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken nokta şu. Bakın gösterge fiyatı e, iki yüz yirmi dokuz bin yüz doksan. Likitasyon fiyatı yirmi dokuz bin otuz bir. Bu likit olayı ne arkadaşlar? Vadeli işlemlerin riski var bu arada arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim. E, siz giriş yaptınız diyelim şu fiyattan. Eğer ki diyor gösterge fiyatı şuraya düşerse senin bütün paranı alırım. Şurada yani ayarlamış olduğumuz bütün parayı alır. E, yükselirse de iki bin sekiz yüz dolarla işlem açmış gibi kar elde edersiniz. Yani bu vadeli işlemler çok risklidir arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim. Ama biz ben burada fazla bekletmeyeceğim. Bakın şu an bir buçuk dolar kârda gözüküyorum. İşlemimi kapattım. Bakın hesabıma param geri geldim. Ee, şimdi şöyle ne oldu arkadaşlar? iki bin sekiz yüz dolar, e, alım yaparken hacim yapmıştık. E, satarken de iki bin sekiz yüz dolar kaç etti? dört bin altı yüz, beş bin, beş bin dört yüz falan etti. Şu an beynim durdu. Tam hesaplayamadım ama bakın saniyeler içerisinde beş binlik hacim yaptık. Böyle bakın hızlı bir şekilde alım yaptım. Bakın iki bin sekiz yüz dolar hacim. Tabii Gate nokta i o'nun sistemi şu anda bir yavaş nedense. Hani normalde böyle değil. Benim internetimle alakalı da olabilir bu durum tabii. Ee, burada tabii yüklenmesini bekliyoruz. Tabii arkadaşlar internetiniz hızlıysa veya sistemden kaynaklı bir sorun değilse, mesela alım yaptım ya direkt. E, şuradan direkt piyasa deyip satışını gerçekleştirebilirim. Hani saniyeler içerisinde beş bin dolarlık hacim yapmış gibi olurum. E, siz on bin yirmi bin T L ile girersiniz. yirmi bin T L'yi yüz x ile çarptığınızda arkadaşlar ne olur? yüz x ile yüz bin çarpı yüz bir milyon. bir milyon T L'lik hacim yapmış olursunuz tek seferde. on milyon T L'nin, e, baktığımız zaman kaç Türk lirasına denk geliyor arkadaşlar? Ee, iki yüz, yani düz hesap, yirmiden hesaplarsak dolar iki yüz milyon T L. Yani on bin, yüz bin T L ile giren bir kişi ortalama iki yüz kere al sat yaptığında, e, bu hacmi tamamlamış oluyor ve bin dolarlık ödüle hak kazanıyor. Fakat burada bilmeniz gereken iki şey var. Bir, açmış olduğunuz işlemlerde arkadaşlar bakın komisyon bedelleri olabiliyor. O yüzden bir tık beklemeniz gereken durumlar olabiliyor.
E, iki, likidasyon seviyesi hani anlık bir durum olur arkadaşlar. Bir anda piyasa çöker siz giriş yaptığınızda. Likidasyon olursa da sizin o yüz bin T L'niz çöp olur. Hani bunu da söyleyeyim. Bu riskleri bilerek girin. Ben sadece burada size basit bir mantığını gösterdim. Şöyle ki zamanımız bol arkadaşlar. Önümüzde daha hemen hemen yirmi beş günden fazla, yirmi beş gün falan var. Ee, yüksek paralar girmek tamamıyla sizin inisiyatifinize kalmış. Bakın gördüğünüz üzere yirmi yirmi beş dolarla alım satım yaparak üç beş kez yaparak arkadaşlar yirmi iki bin dolarlık hacim sağladım ki bu dünkü hacim, hacimler günlük olarak listeleniyor. Mesela şu an bugün de bir üç beş kez alım satım yaptım. Yarın mesela burası kaç olacak arkadaşlar? otuz otuz beş bin dolar. Ki şu anda benim bu etkinliğe tam anlamıyla katılıp katılmayacağım belli değil. Ben sadece katılmak isteyenler olabilir diye tanıtım videosunu çekiyorum. Ben eğer ki katılım yapacaksam zaten içeri para atar arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bir iki gün içerisinde bu hacimi yapıp, e, sistemden çekilirim, paramı çekerim, kalan paramı. Bu videom bu kadardı. Ee, söylemiş olduğum hiçbir kelimem, hiçbir sözüm, hiçbir fikrim yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Sadece kendi görüş ve fikir ve önerilerimdir. Bu sisteme, bu etkinliğe giriş yapıp yapmamak tamamen sizin kendi inisiyatifinize kalmıştır. Doğabilecek bütün riskleri bilerek, e, anlayarak giriş yapın eğer ki yapacaksanız. E, videoyu kapatmadan önce arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Açıklama kısmından Telegram kanalımıza ve Twitter hesabımıza ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.